Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Minecraft'ta ee, Dropper haritasına kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Yani bunu beğendiğiniz sürece gelecek demiştim. Siz beğendiniz, geldi arkadaşlar. Ee, ama bu daha uzun olacak. Yani şöyle göstereyim. Yani bayağı bir var yani bu arkadaşlar. Olmazsa part iki, part üç serilerini yaparım. Yani bunun için seri olarak yaparım. Ee, her neyse isterseniz ama başlayalım. Yani ben haritayı indirdim, map'i indirdim. Game mode'da başladım. Bir de şu üstümdeki şeyler var. Şöyle görüyorsunuz. En iyisi buraya bir chest koyalım. Bunları atalım, üstümüzde durmasın. Şöyle chest'imizi alalım arkadaşlar. Bu seriyi beğendiğiniz sürece gelecek demiştim. Beğendiniz arkadaşlar. Geldi. Şöyle şunların hepsini atalım. Bu arada Game Mode'da oynuyoruz arkadaşlar. Yani ben direkt oyunu açtım. Game Mode'da başlattım. Ee, yani Game Mode'da başladı arkadaşlar. Yani başka bir yerden başladım. Şu taraflardan başladım arkadaşlar. Daha çok ilerlerden başladım. Ee, baktım. Ben de en baştan buraya geldim arkadaşlar bu şekil. Şimdi bir isterseniz bir doğma noktasını ayarlayalım. Daha sonrasında kendimizi bir hayatta kalma yapalım. Ve arkadaşlar hafiften başlayalım. Şimdi şuradan atlamaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Allah belanı, chest'i açtık, dur dur. Hop hop, Allah be, aa, oraya gidecektik. Tamam tamam çözdüm. Tamam, bu basit olmuş biraz. Yani inşallah ölmezsek kendimi trollüyorum. Dur dur şu taraftan. Lan. Allah belanı vermesin. Evet arkadaşlar şuradan atlamaya çalışacağım. Lan çarpacağım. Allah belanı vermesin. Şimdi şuradan. Oğlum bu arada harita büyük olduğu için hafiften kasma var. Sesim de arada bir gidip geliyor. Hadi hadi. Yapamadık. Yapamadık. Oğlum bak böyle. Lan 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 lan. O kurtardık, tamam süper. Güzel bir şekilde indik. Şimdi biz nereye gideceğiz? Ee, orası bir sıkıntı. Lan. Portal falan yok mu burada?
Lan. Ha, burada yer var, tamam, süper. Ha, buradan yukarı çıkacaktık. Bu ne lan? Her neyse. Buradan bayağı bir yukarı çıkacağız arkadaşlar. En iyisi ben buradan bir uçayım. Şöyle. Daha sonra kapatırım. Hiç zaman kaybolmasın diye. Şöyle çabuk bir şekilde çıkalım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uzun. Hani oradan atladık ya, bayağı bir uzundu. Bu seriyi beğendiğiniz sürece gelecek arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde çıktık. Burayı bitirdik. Daha sonra şuradaki camı kırıyoruz herhalde. Lan bir dakika. Şunu bir kıralım. Çünkü bu tarafı yaptık. Şu tarafa geçtik. Yürüyelim bakalım. İkinci levelde böyle. Yok lan. Burası bizim geldiğimiz yer. Dur dur dur. Trollendik, dur. Orası boş. Tamam. Orayı geçtik arkadaşlar. Şuradayız. Tamam. Oğlum hayırdır lan? Biz nereden başlıyoruz? Ne biçim map olmuş lan bu, karışık değişik bir şey olmuş. Şuradan mı gireceğiz? Bir saniye. Hiçbir fikrim yok. Her neyse, şuradan giriyormuşum. Buradan bir spawn point'imizi bir çekelim. Şöyle ışınlan doğma noktasını ayarlayalım, süper. Şimdi ineceğim. Şimdi ilk başta test amaçlı ineceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yermiş, nasıl bir şeymiş oralar. Lan. Oha, tek seferde arkadaşlar. Efsane atladık be. Çok güzel bir şekilde atladık oraya. Bu arada yanımda Umut var arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şöyle hızlı bir şekilde çıkalım. Şimdi şuradan çıktıysak. Hı, tamam, burayı yaptık. Hop lan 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 lan, dur dur dur. Şuradan şuraya geçeceğiz. Burası neresi? Bilmiyorum. Ha, burayı şey yapmış. Buradan atladık arkadaşlar. Buralar bina. Ama map'i yapan kişi de baya bir emek vermiş. Şimdi şuradan ilerleyeceğiz. Hafiften kasma var. Şöyle tüm şuradaki camları kıralım. Şu şekil. Arada bir kayıtta mıyız diye bakacağım. Çünkü kayıtta, evet kayıttaymışız. beş dakika olmuş. Şimdi şuradan atlamak istiyorum. Hmm. Hoppa, bu biraz zor sanki. Aa, spawn point çekmedik. Hii. Allah belanı gitti. Şimdi iki saat oraya koşacağız. Aslında oradan uçabiliriz. Dur dur dur, spawn point çek. Unutmuşum arkadaşlar.
Dur yavaş, sakin lan. Şuradan spawn point doğma noktasını ayarla. Tamamdır. Atlıyorum. Lan lan gerizekalı, niye atladın? Oğlum bu çok zor lan. Bu efsane zor. Ona lan efsane zor ne? Bak arkadaşlar şuradan böyle geleceğim. Birden koşacağım. Allah. Tam ortaya tutturmak lazım. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Şimdi şuradan şöyle teker teker atlasam diyeceğim de. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bloklardan bloklara aynen öyle yapacağım. Yine noob gibi düşmezsem Allah belanı. Yine düştük. Ama arkadaşlar adam şuralarda yerler yapmış. Yani zorlanırsak ee, oralara gidelim mi diye öyle bir şey yapmış herhalde, bilmiyorum. Birazcık kolaya kaçacağız arkadaşlar, ne yapalım. Tamam da neden yünden yaptınız? Şimdi niye yünden? Niye clay'den değil de niye yünden? Şimdi yünden yapıyorsunuz. E belki birisi gelse yanlışlıkla çakmağı alsa, böyle yaksa, senin bunu artık söndürme imkanın yok. Niye böyle yünden yapıyorsun? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani güzel güzel clay'ler var. Pürüzsüz bir şekilde. Yani çizgisiz bir şekilde güzel bir clay'ler var. Gidip yün kullanıyorlar. Yani ben buna bunu hala düşünüyorum. Tamam, şuradan atlayalım. Oo, bayağı bir indik. Oğlum dur lan, spawn point çek. Zaten az kalmıştı. Spawn point'imizi çekelim. Arada bir kayıtta mıyız diye bakacağım. Haydi bismillah. Hadi hop, süper. Süper bir şekilde indik. Bu ne lan? Tamam da ne amacı ne orada? Her neyse arkadaşlar iki dakikada bir çıkalım. Bunu beğendiğiniz sürece gelecek. Lan dur dur, yanlışlıkla şey oldu. Bunu beğendiğiniz sürece gelecek arkadaşlar. Ne kadar beğenirseniz o kadar gelecektir. Şimdi şurayı yaptık. Şuradan gideceğiz. Bu arada yavaştan akşam karası e, şey oluyor. Yine konuşamadım. Şuradan biz bunu öğlen yapalım. Tamamdır. Öğlen yaptık. Şimdi buradan çıkacağız. Tamam. Burası ha.
Bir dakika lan, ben burayı görmüştüm, dur. Dikkat et. Tamam. Şuradan spawn point'imizi çekelim. Şimdi güzel bir şekilde atlamaya çalışacağım. Yani ben haritayı indirince resimlerinde gördüm arkadaşlar. Bu çok değişik bir şey. Köşelerde falan su var. Böyle köşelerde falan su var. Biraz sıkıntı çıkarabilir. Haydi bismillah. Oğlum insan bir şey falan koyar lan buraya. Yemek falan koyar. Acıkıyoruz. Güzel bir şekilde. Bir dakika. O ağaçların arasından girmemiz lazım arkadaşlar. Hoppa. Hop. Allah belanı. Hop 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 hop. Allah belanı vermesin. Lan tutturmuştum, tamam mı? Geriye doğru gittim arkadaşlar. Gitmedi. Çok e, terbiyesiz oldu orada. Allah belanı vermesin. Dur dur. Bunun bir çizgisi olması lazım. Dur. Aynen şurası. Tamam. Şu bloktan atlayacağız. Aa, yapamıyorum. Basmama rağmen yapamıyorum. Şurası mıydı? Aynen. Şuradan güzel bir şekilde atlayacağım. Allah, yapamıyorum lan. O zaman çok minicik bir şekilde atlayacağım arkadaşlar. Çok küçük. Hani bu map gördüğünüz üzere uzun bir map. Bayağı bir uzun. Ee, bilmiyorum yani çok fazla detayına falan girmedim. Yani uzun diye gördüm. Bakın şuradan şu şekil yapacağız. Sonra burada. Allah belanı vermesin. Dur dur dur. Olmazsa burayı atlarız. Diğer tarafa geçeriz. Bu sefer şuradan deneyeceğim de oradan olmaz ki be. Lan niye atladın? Kendi kendine atladı lan. Allah belanı vermesin, dur. Böyle daha mı kolay lan? Bak. Şu şekilde atlarsak şuradan öne gitmesi daha mı kolay olur diye düşündüm derken hayır. Daha zormuş. Ben bunu atlarım. Ben bunu yapamam arkadaşlar. Onu diğer bölüm yaparız belki. Orası biraz zor. Şimdi şuradan gideceğiz sanırsam. Sakin bir şekilde inelim. Şimdi şurası nasıl bir şey? Oo. Bu kolaya benziyor ama şurada bükükler mükükler falan var. Şimdi şuradan güzel bir şekilde spawn point'imizi çekelim.
Şimdi şuradan hoppa. Bir test amaçlı atlayacağız. Bu ne lan? Çok basitti. Ama çok güzeldi. Hmm, güzel olmuş bu. Bunu beğendim bak. Böyle dönüşlü dönüşlü ya, güzel bir şey. Yavaş. Güzel bir şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Hop lan. Şöyle güzel bir şekilde çıkalım. Arada bir sesim gitmiş olabilir. Veya video kaydında sıkıntı çıkmış olabilir. Bilmiyorum. Her neyse. Arada bir de acil bir şekilde videoyu kapatabilirim. Şimdi bir dakika lan. Map bitti mi yoksa? Aynen. Map bitmiş. Onu ben bunu çok uzun gördüm. Aa, daha varmış, tamam, buradan devam edeceğiz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şunu kıracağız. Çünkü ben gördüm yani map uzundu. Gördüm böyle. Şöyle bir sabah yapalım bunu ya. Şöyle şuradan bir sabah yapalım. Birazcık karanlık olabilir ama birazdan zaten sabah olacak arkadaşlar. Spawn point'imizi bir çekelim. Aa, sabah sabah uyuyoruz. Hani güneş tam doğuyunca uyuyacağız. Bu M C P Master'dan sabah yapınca arkadaşlar biraz sıkıntı çıkabiliyor. Oha, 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 bu ne lan? Oğlum bu bayağı bir zor. Dur dur dur, spawn point'imizi çekelim. Arkadaşlar yavaştan adre adrenalin yaşayacağız. Şuradan böyle direktman koşacak mıyız yoksa? Hoppa. Ya da oradan yanacağız. Sonra o alt tarafta su mu var? Yok lan, o kadar da abartmayak. O zaman şuradan bir inelim. Şöyle. Bir dakika lan. Lavın içine bir girelim arkadaşlar. Belki orada su falan varsa. Belki de şurada dört tane blok. Oha. Oha. Bakın gördünüz mü? Hissettim arkadaşlar. Oo, bir dakika, o nasıldı lan? Şuradan gireceğiz. Sonra şuradan tutturmamız lazım ha. Çünkü oradan oraya atlamak imkansız. Bak şu köşeden atlamamız lazım. Arada bir sanki kendimi geliştiriyorum diyeceğim de yok lan, olmadı. Şu şekil, şu şekil. Orada birazcık yamukluk oluyor. O yüzden biraz sıkıntı. Şu, bu sefer şu taraftan atlayacağım. O da atlayabilirsem. Güzel. Güzel. Güzel.
Lan. Onu vallahi bak güzel yapmıştım orayı. Niye terbiyesizlik yapıyorsun? Lan. Ha bir dakika. Orada ee, şey var arkadaşlar. Orada değişik kapatmışlar oraları. Burayı da kapatmışlar. Oğlum niye trollük terbiyesizlik yapıyorsunuz lan? Ha, tamam burada sıkıntı yok diyeceğim de bu üç kat lan. Hoppa. Onun bu biraz sağlı sollu zikzak yapı yapa oralardan geçeceğiz. Oğlum çok fena lan bu. Hop. Bir dakika lan, böyle bir fikrim var. O da çok güzel olursa. Şuradan şuraya. Olmuyor arkadaşlar, ben bunu atlamam lazım. Çünkü yarım saat videoyla bununla uğraşamam. Ama bir dakika lan, ben bunun bir mantığını öğrenmek istiyorum. Şuradan atlayacağız diyelim, tamam mı? Tamam. Oralar su. Tamam, bu full. Tamam, bu güzel. Tamam. Hoppa, buradan atlayacağız. Tamam. Tamam arkadaşlar. Sonra nereden? Oha oha, ben ölsem de var ya, kendimi öldürsem de. Ha, bak arkadaşlar gördünüz mü? Buradan gelirsek buraya, burada lav var. Eğer buradan gelirsek buraya, burada su var. Ee, değişik bir şey yapmış arkadaş. Ne arkadaş lan? Oha. Bu ne lan? Yamuk duruyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görünmez blok mu koymuş? Yo. Her neyse, konumuz bu değil. Şuradan bir çıkalım. Tamam da oğlum bunun amacı ne? Ben bunu merak ettim ha. Bu arada bakalım kayıtta mıyız? Aynen kayıttaymışız. on yedi dakika olmuş. Bakalım arkadaşlar, bir tane daha parkurumuzu oynayalım. Daha sonra videoyu sonlandıralım. Çok fazla uzun olmasını istemiyorum. Yani arkadaşlar oyunu oynayınca çok fazla zaman geçmiyor ama izleyince çok zaman geçiyor. Yani bayağı bir uzun sürüyor. Şöyle şu şeyi kapatayım, tamam. Şimdi şuradan oraya geç. Hoppa, bu sanırsam final derken, evet final. Herhalde final. Bakacağız. Arkadaşlar videoyu durdurmam lazım çünkü zil çaldı. iki dakikaya gelirim. Belki de videoyu kapatsam kapatırım. Bay bay. Yani arkadaşlar yani video yani videoyu kapatırsam kapatırım, kapatmazsam da kapatmam. Yani bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. Yani zaten devam etsek şu taraftan devam edeceğiz. Daha sonra ben bir parkur yükleyeceğim. Ee, oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu durduracağım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şuradan bunu yaptıktan sonra videoyu kapatacağım. Of, yapamadık. Lan. <sighs> Spawn point çekmemişiz, dur. Zaten basit bir yermiş, dur. Çabuk çabuk geldik. Burada spawn point çekelim. Tamam. Şimdi şuradan. Oha! Gördünüz mü? Burası lavabo. Klozetin içine atlayacağız. Baksanıza arkadaşlar. Burada tuvalet kağıdı var, burada kalorifer var, burada halı var, burada klozet var. Burada kapı var. Kapının arkasına. Burada da çöp kovası. Yani çöp kovası diyorum. Klozet. <sighs> Gördüğünüz gibi terbiyesizler. Çok terbiyesiz yani, biz pok mu yiyeceğiz? Çok terbiyesizlik ya olmuş arkadaşlar. Lan öleceğim öleceğim dur. Dur bunu bir yapalım. Tamam. Hadi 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 hadi. Yapamadık. Bu sefer geri hızımı alıp koşacağım. İnşallah arkadan düşmem. Dur buradan bir hızlı koşu açalım. Hızlı koş. Hızlı bir şekilde koşacağız oraya. Allah. Hadi. Allah belanı, düştük. Dur bir dakika, bunu bir sabah yapalım. Tamam, sabah yaptık. Hadi hadi, bu sefer olacak, bu sefer bu sefer. Çok ucundan atladık ha. Çok güzel oldu. Evet, güzel bir şekilde map'imiz bitti. Her neyse. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu videonun sonu artık. Ee, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir dakika lan, ben bu kapının arkasını merak ettim. Dur. Dur bir dakika. Dur dur dur. Dur. Bu ne lan? Lan düştüm. Dur dur dur. Dur lan, düşecektim az kalsın. Her neyse, map'imiz bu kadarmış. Baya güzel olmuş. Bakın merdivenin yüksekliği.
Çok güzel olmuş. Devam etmemi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hoppa, dur dur dur, bunları göstermeyelim. Spoiler olmayasın. Olmasın. Kaldığımız yerden zaten ben diğerlerini de buradan işaretlerim. Üçüncü bölüme devam edeceğiz. Şu tarafları falan yaparız. Onları göstermeyeyim, spoiler falan olmasın. Her neyse. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay.